Anneanne video çekiyorum. Telefon, telefon bende değil. Anne bende değil.
Çocuğa niye gerizekalı diyor? Çocuk telefon burada. Ha?
Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle. Şöyle oy. Tam bir beleşlik oldu. Lan Jesus. Pusini sushi. Şöyle sticker top.
Ahmet.
Diyorum. Uy. Böyle yapıyoruz.
Abi kuz Ahmet'e. Kuz Ahmet. Al oğlum saat on iki. Kardeşin saat geceleyin şey gittiğini biliyor.
Arkadaşlar.
Midye yemeye. Bak. Hesap soruyor sana.
Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Kardeş. Şöyle Tokaya'ya ekliyoruz. Arkadaşlar şimdi <clears throat> abone olup like atın. <clears throat> kırk bir abone ulaştım. Bir canlı yayın yapacağım sizlerle. Galiba bine ulaşmadan yapabilirim bunu.
Uykum var. Saat kaç biliyor musun? Saat farkında mı saat kaç?
Şöyle
Saat on iki buçuk.
Tukaya diyorum şöyle.
Midyeleri gömdün mü?
Va.
Muhammed seni çağırmadı kardeşim bak.
Tamam.
He? Gelelim.
Boş ver.
Boş ver mi? Ama kardeşin çok üzüldü. Değil mi Ahmet? Kardeşin olsaydı keşke diyor.
Arkadaşlar.
<laughs> Ne benim kuzum?
Bu da. Şöyle bir tane daha Dukaya lazım bize. Derken <clears throat> ya niye oraya etkinleşti ya? <clears throat> Hadi Dukaya Dukaya. Şöyle uy. Piçone makine yaptın anne. Abi iki yüz skora ulaşamadan.
Kardeş, sen kaçta kalktın?
Öyle. On buçuk. Arkadaşlar. Neyse. Şöyle. Uy. O niye geldi öyle? Çok şanslıyım. En sevdiğim, en sevdiğim harita modu da bu zaten. Şu reklam oldu. Dur. Siz buraya atlatın. <clears throat> Ama bu reklamı dinlerseniz size bir canlı yayın yapacağım. kırk bin abone ulaştığımızda.
Canlı yayın yapacağım. Ve Merge Felas canlı yayını bu da. Trillallero Tramalima canlı yayını yapacağız. Ayrıca bir saatlik canlı yayın olacak. kırk bin abone ulaştığımızda <clears throat> hatta yüz bin abone ulaştığımızda sakın kaçırmayın. Hemen abonelere bastırın lütfen. Amacım şu an sizlerle canlı yayın yapmaktı. Ama canlı yayını yapamadığım için daha iki yüz abone ulaşamadığım için. Şimdi reklam bitiyor. Tam biterken abone olun, like atın. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi şöyle yapıyoruz. Uhu. Ayaz çıkmadı hala. Küçük bir farm sistemi hazırladım. Şimdi Matias'ı itelim. Kafasını itiyoruz. Rakun etti, bambun etti. Şöyle dukayaları hazırlıyoruz. Antonio yaptık. Pusini, Sushini, Legandari, Wasabini. Kakasito, Satelito yapacağım. Siz varken çabuk abone olun, çabuk. Stekerito Bourbonito. Stekerito Bourbonito. Hadi. Antonio. Da bir tane daha Piccioni makine yapabilmek malzemelerimiz var.
Oğlum sen John Cena mısın?
Hı, kardeşim.
Ne o?
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.